Define avı da sıkıntı ha.
Oğlum define avı ben bazen izliyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Büyük olaylar ha.
Bayağı tuzaklı muzaklı şeyler var abi.
Aa siz biliyor musunuz chat onları? Bak bak. Define. Bak böyle, böyle videolar var. Çılgın tuzaklar yapıyor. Bak define tuzağı. Binlerce yıl, yüzlerce yıl öncesinden kalma tuzaklar var. Hani olur da eskaza denk gelirsen haşırt.
Şimdi arkadaşlar önce merhaba. Şöyle dere yatağı kurumuş. Şuradan sular akmış.
Bak izle mesela. İlk defa izliyorum bunu da.
Eğer ki bir yerde define varsa, kırılmış böyle küp parçaları bir şeyler varsa her yerden akar, şelaleler parçalı. Şuradan hızlı bir sel felaketi olsa şöyle gelse su.
Abi bu, bu ne ya? Bu ses niye harbi solda? Define ararken yakalanabileceğiniz beş ölümcül tuzak. Aa.
Dikkat etmeniz bölümle sonuçlarında bilgi. Üst üste yapılmış
Bak bunlar işte. Bunlar çok fena. Direkt patates oluyorsun.
iki katlı bir mahzen odası düşünün. Üstteki odaya girdiğinizde içinin kum dolu olduğunu göreceksiniz. Açtığınız yerden
Abi ben inanmıyorum. Neye inanmıyorsun lan? Göstereceğim sana. Dur bir videoyu bulayım.
Abi izlemiştik seninle yedi sekiz ay önce falan baktığımız vardı ya bizim.
Evet. Ya, iz, evet evet. Bak yirmi tonluk iki parça define tuzağı bozdum.
İniyor. Abi iniyor. Direkt koluna bacağına inecek yani.
Oğlum harbiden bunu izledik sanki. Allah.
Of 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 of. Of of of.
Hiçbir şey olmadı. <laughs>
Niye düşmedi? Ananı sikeyim. İttir azıcık destek.
Dur yukarı çıkıp destek vereceğiz.
Bak şuradan destek almasa bu düşecek. Daha yıkar bu var ya daha. Oo oynuyor da. Bak gidecek.
Oğlum çok tehlikeli iş yapıyor bu arada.
Gidecek o. Aşağıda kimse yok inşallah.
Yok. Aşağı gitmez. Ben dedim bu gitmeyecek diye.
Nereye gider?
Ya harbiden neye ban yazıyorsunuz ya? Heykel lan o amına koyayım.
Gider abi gitmez mi?
Yok artık.
Bak. Bak.
Oh.
Oh.
İşte sikkeler götümde patladı şu an. Varsa da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bu kurgu mu şimdi?
Ya biz çok sağlam bir video. Çok sağlam bir video izlemiştik abi. Bayağı bildiğin anlatıyordu tuzağı ya.
Hoş geldin Greb. Dur bakayım bir dakika merak ettim. Bunun kurgu olma ihtimali sıfır oğlum yani. Hani
Selam arkadaşlar. Bugün tekrar o büyük kasanın başındayım. Gördüğünüz gibi
İleri saracağım.
ne kadar iş yapıyor.
Paralar geliyor.
Yes John!
Kurgu abi açıklama yoku. Nasıl lan?
Bu video kurgudur mu yazacak adam?
Abi anlamadım ne diyor? Götünden sallıyor millet ya.
Orada Rusça bir şey var. Rusça şeyi çevirsene be abi. Merak ettim. En aşağıda Rusça bir şey var.
Nerede yazıyor lan o?
<laughs> Video kurgudur yazıyor.
Kurguydu bu mal herifler. <laughs> Bir dakika lan çok merak ettim.
<laughs> Video kur...
Dur bakayım.
Bu video kurgudur.
Bu video kurgudur. İzleyenlerin amına koyayım yazmış.
Dikkat. To Tova videosu sahneleniyor ama bu bir fesat. Bu ne demek?
Ana harbi kurgu mu lan?
<laughs> on dört dakikadır izliyorsunuz.
Dur bakalım.
Kasa açılıyor John! Şimdiye kadar açtığım en büyük kasa olacak. John! İşte bu.
John kim ya?
Hazır mısın? Bunu isteyen kayda alınsın.
O da onun Johnny'si herhalde abi.
Bulgarca yazıyorum. Nasıl lan? Dikkat, bu video sahnelenmiştir. Olan biten her şey uydurmadır. Has siktir.
Ha siktir.
<laughs> Taşak mı geçiyorsunuz ya?
John!
Can!
John!
Bismillah. Oğlum ağırmış amına.
Aa bu arada evet şeyin dediği de doğru.
Aa, acaba öyle ayak mı yapıyorlar?
Ha bu şey gibi abi, bahçeden tarantula çıktı gibi. <laughs>
Ben öyle bir şey ayak yapmıyorum. Gerçek oğlum o. <laughs> Amına koyayım. Gerçek o Mert. Sana bunu geçen gün açıkladım ya. Sen buna niye inanmıyorsun ya?
Doğru doğru.
Murinus var diyorum bahçede ya. Amına koyayım ya.
Nasıl da yapsam altına giymem lazım.
Ya bunu adam niye kurgusunu yapsın arkadaşlar? Niye bu kadar götünden ter akıtsın? Bu taşı oraya kurgu olsun diye mi koydu herif?
Bir şey soracağım.
Abi işte kurgu.
Ah elim.
Ee, hazine bulduklarında tarihi eser olup müzede, müzede
Elim gidiyor yazdı.
Ha şimdi kardeşim bu işler öyle evet serbest değil.
sergilenmesi gerekmiyor.
Sen kalkıp da kafana göre e, bildiğim kadarıyla hazine avcılığına çıkamıyorsun. Yani ya da bir belgesi falan olması gerekiyor. Bizim bu inşaat alanlarında bile önceden de söylemiştim. Bazen inşaat yapacak diye müteahhitler kazıyor. Altında eğer tarihi eser veya böyle benzeri şeyler çıkarsa o inşaat durdurulur hatta. İncelen, incelenir, işte detaylı e, takibi yapılır. Ondan sonra izin veriliyorsa verilir gibi durumlar var. Devletten izin alınması gerekiyor diye biliyorum.
Gel yardım et gel.
Adam oraya kurgu yazınca her şey bitiyor ama işte abi. Soracaklarım bu kadar.
Aa, onu bilmiyorum. <laughs> Ona avukata soracağım. Şu ana kadar izlediğim şey kurgu değil yani.
Ah, sakin ol. Rahat rahat açmak lazım. Şunları yavaş yavaş kaldırın mı?
Ta- tamam Gizem, hoş geldin.
Çıkar.
Kaldır artık.
Yerleşti anasını sattım. Kaç kiloluk anasını sattım.
Ha.
Yumurta. Yumurta gibi yerleşiyor oraya.
on tane bir lira çıkıyormuş içinden.
Ay anam.
Abi artık iki kişi elle kaldırırsınız onu ya.
Allah inşallah bir küp altın gizlemişlerdir. Bu kadar uğraştım bir kasa.
Abi ileri al. Hayır, heyecanı burada. Kurgu mu diyeyim ona bakıyoruz. Bakalım edit girecek mi araya? Ha şu ya.
O kadar ağır mı ya?
O herhalde oğlum, ne bileyim anlamadım ki. Ha diğeri niye yardım etmiyor onu anlamadım.
John yardım etmez abi. Oha öküz kadarmış lan kaya.
Ha, biraz büyükmüş.
Çek çek diğer tarafa.
John hadi John.
İttirsen orada düşer aşağı kayar ya. Hı? Altında bir şey yok ki.
Artık ağırlığı dışına verdim galiba. Dur bakalım altta. Makine falan almıştık mı? Makine tamam güvenlikte. Makine güvende olsun. Bismillah. Bismillah artık ağırlık.
John az önce kamera döktü, şu an parayı döktüler. Ya orayı niye çekiyorsun?
Abi.
Altını çek.
O neymiş be abi? İşte kasanın altı.
Kasanın altı mı?
Bir nefes alayım sadece. Pek daha bir şey görünmüyor burada. Var mıdır oğlum bir şeyler? Ha?
Ya sonunda çok boş bir şey çıkar diye çok korkuyorum ya.
Nasıl heyecanlıyım.
O büyükleri al, o büyük kayaları al, o büyük kayaları al oradan.
Ha? Büyük kayalar.
Al onları.
Makineye çalıştır.
Ha makine. Dur bakalım makine doğru. Doğru. Aslında pointer de iş görür. Burada pointer iş görür.
Bir kola şişesi atmıştım oraya.
Bu ne?
Evet.
Bir parça. Bakır ya. Başka yok.
Baş çıktı.
Oğlum makine. Buna mı bağlı acaba?
Aha aha.
Çekiç nerede? Muşları nerede benim? Şurada daha başka bir şeyler var mı?
Abi vur baltayı artık.
Ter içinde. Bu kadar mıydı? Seyredersiniz bunu.
Aha.
Aha.
Kasa bu kadar mıydı?
E oğlum gözüküyor zaten, şu değil mi ya?
Ama çok daha zayıf kasaları da gördük. Hiçbir şey çıkmayan kasaları da gördüm. Ama bundan bayağı güzel malzeme çıktı.
Hele şu var ya.
Hele artık bir müzede güzel güzel seyredersiniz bunu. Uf, tabii birkaç ay bulur müzenin tarafına girene kadar. Sergisine daha doğrusu.
E ama yani
Müzeye veriyormuş.
Bu kadardı John.
vermiştir. E iyi de abi onun niye çıktığı anı göstermiyorsun ki ya?
Müzeye ne diye koyacaklar ki bunu?
Anlayamadım. Bir bakırdan galiba böyle yan tarafları kırmızı.
Ana.
Çıkmıştım, iki sikke çıktı. O aslında şimdiye kadar bulduğum en zengin kasaydı. Ama tam böyle top. Hele şunların ikisi. Bu yüzük de büyük ihtimal. Sikke de dediğim gibi bunu da artık.
Ya moralim bozuldu ya.
O ne lan? Oha.
Bak dostum.
Aha.
Oha.
Dur bakayım. Atladın abim. Yok lan dur bir dakika.
Aa bak aşağı kaydı.
Uuu, dur sesi koymuş. Aa. Bence de hepsini göstermiyordur varsa da. Aa.
Bak ne düştü beraber bak.
<laughs>
Aa.
Aa.
Bak ne düştü beraber bak. Bak dostum. Hey maşallah. Ne var üzerinde? Sezarianus var. Sezarianus Antikakos var. Hey gidi hey buraya bak. Maşallah maşallah.
Sesler yalnız.
Şu güzelliğe bak. Dur bakalım başka var mı?
Abi herhalde onun için koymamışlardır o kayayı ya.
Ya zaten bunu buradan Şu güzellikleri bir yıkayayım.
Oy o ne lan?
Burada hemen çeşmede. Şimdi şu
Ya abi şunları çıkarttığın anı göster ya.
güzellikleri ortaya. Şuraya bak şuraya. Maşallah. Neyse gençler, daha temizleriz. Daha doğrusu daha temizlemem yani.
Ha belki Sezeryanus'u cebinden çıkartıyorsun koyuyorsun oraya ama güzel bir uğraş yani. Bu arada arkadaşlar bu hayal bir şey değil yani, gerçek. Bu videolar gerçek mi bilmiyorum ama baktığın zaman her yer dolu bunlarla oğlum. Abi geçiyorsun ki oğlum geçmiyorum amına koyayım. Nerede geçiyorum? Al şu yuvarlak zımbırtı. Nerede çıkıyor?
Şimdi burada sinyal bitti.
Geçti mi lan acaba?
Olay temiz. Şimdi
Onu önceden mi buldu lan yoksa?
hop hop.
O ne ya acaba?
İşte bu be, bak bunu hiç fark etmemişim ne düştüğünü. Diğeri tam arkasındaydı. Herhalde altında bir yerde.
Ya ben biraz aceleci oldum. Sıkıntı orada. Biraz eli, aceleci olduğum için çok da seri göt oluyorum. Aslında acele olmadı. Sakin sakin izlesem böyle hani sakin ya. Eliyle koymuş gibi buldu. Benim göt oluşlarım artık meşhur. Murat abi hoş geldin. Tekrar hayırlı olsun abi.